Bakın börek arkadaşlar, dondurulmuş börek. Ama fiyatları bayağı bir yüksek oluyor açıkçası. Bizim Türkiye'deki gibi normal değil arkadaşlar. on iki tane varmış bunun içinde.
Ben ne yapayım?
Biraz büyüğü yok mu bunun?
Bu başka var bak.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar hepinize. Bizler bugün market alışverişi yapacağız. Daha doğrusu evde olmayanları, ihtiyaçlarımızı, daha doğrusu erzak alacağız arkadaşlar.
Hem de bir şey daha var. Çocuklar yok.
Evet.
Çocuklar evde çok soğuk olduğu için.
Bugün ne Muhammed Emre, ne Firoze, ne de Ariç Fatma var yanımızda. Çünkü hava soğuk olduğu için motorla daha da böyle yüzümüze hava vurunca insan hasta oluyor. O yüzden ben ve Rana geldik. O zaman alışverişimize başlayalım. Bütün videomuzu izlerseniz çok çok sevinirim.
Hı.
Sonunda ne kadar tuttuğunu da açıklayacağım ve burada çekiliş de oluyor bu markette ayrıca. E, kağıda isminizi, numaranızı falan yazıyorsunuz. Eğer adınız çıkıyorsa bir, bir ay önce, yani bir ay sonra geliyorsunuz, tekrardan bedavaya alışveriş yapıyorsunuz. O zaman başlayalım. İlk önce tabii ki de sıvı yağ alacağım. Aa, bunlar hepsi dökülmüş.
Hı.
Yesara gira var.
गिरा
Yani ki o
नो गिरा नहीं है वो बस वही लगा हुआ है।
oil लगा हुआ.
Ay ben de döküldü diye zannettim ya. O zaman şundan alamayacağımıza göre mezan alalım. Daha önce zaten mezan oili biz şey yapmıştık.
हाँ वैसे ही है, मतलब वो गिरा नहीं हुआ। रमजान की तो बोतल भी पड़ी।
ये same same ही होगा कि
दस रुपये महंगी है मतलब इससे।
हाँ? लेकिन नहीं,
दस रुपये।
Şişede olanlar da varmış.
पाँच litre है।
नहीं नहीं वो लीटर लीटर वाली आई है, न्यू आई है उन्होंने। हाँ जी, जैसे वो फोर सेवेंटी के ना तो ये four eighty.
Tamam, beş kilo oldu ya.
हाँ जी।
O diyorum yani bu da geldi burada.
sixty five.
Şişe de geldi.
Böyle şişede olanları mı? Bunlar da mı bir litre?
Ha.
Aynı fiyat.
on on rupiye fazla oluyor.
on rupi sadece.
Hmm.
Ben bunlara alışığım aslında. Ama istersen bir tane bırakıp bir tane şişe alayım.
Bunda yani e, bence bu şişe şişe bir de bu da yani o şey oluyoruz.
Biraz az gibi. Şişenin fiyatı mı?
Ha.
Bir tane bırakayım, bir tane ondan alayım. Evet.
असल में बोतल बाद में यूज़ हो जाती है ना, इसी वजह से बाकी में
Bunu yıkayıp isterseniz içine su da koyabilirsiniz sonradan. Bir tane şöyle.
O zaman iki tane al.
İki tane mi alayım?
Hmm.
दस रुपये सिर्फ बोतल के ले रहे हैं।
Koymazsın.
Hmm.
Das sırf bir açıdan kuç biniye.
ऐसे ही है।
Hmm.
Evet, şu anda mercimek tarafına gidelim.
E, çini पाँच.
इतनी।
Şeker beş kilo orada depodan alıyorlar arkadaşlar.
Hmm.
Burada da var. Burada nerede şekerler? Bu arada bugün ben mercimek yemeği yapacağım.
Burada koyayım. Hmm.
<laughs> En kolayı. Böyle mercimek alıyorum. Başka beyaz nohut alacaktım. Beyaz nohut.
Hmm.
Beyaz nohutun içerisine tavuk eti atınca çok lezzetli oluyor.
Hmm.
Bir de siyah nohut, Rana'nın en sevdiği nohutlardan.
Hmm.
Bir de buğday alacaktım. Bu mu buğday?
Evet, bu da buğday arkadaşlar. Ama bunlar biraz şey geldi bana, kalın geldi. Neden öyle? Ay geçen sefer ben buğday yaptığımda resmen evi patlattı.
Oo. Ya bence alma.
Almayayım mı?
Yani
Bana biraz kalın geldi, baksana. Sen barik wali nahi hai, mota hai na.
वही है ना,
हाँ ये जो का है ना, तो ये खुला ऐसे ही आता है।
जो दूसरा नहीं है जो पहले लेके गए,
कौन से वाला?
वो कनक वाला।
नहीं, गन, गन्नू में वो दूसरा ही पड़ा हुआ है।
O zaman bundan almayayım çünkü ben
Alma.
ये जो का दलिया है।
yapamayacağıma göre.
Hmm.
Bu arada fasulyeler de var arkadaşlar.
O bright
Fasulyeler de var bakın.
वो तकरीबन
Beyaz fasulye.
वो कर दो four hundred. Hmm.
Evet, buraya geçelim o zaman. Tabii ki de çamaşır deterjanı alıyoruz arkadaşlar. Matik aslında. Eskiden matik deniliyordu ama şimdi insanlar biraz daha modern olduğu için deterjan diyorlar.
Hmm.
Evet. Buradan şöyle bulaşık sabunu alalım. Bu Pakistan'ın en güzel markası arkadaşlar. Bu kocaman, bu değil. Ben her zaman bunlardan alıyorum. Üç tane oluyor içinde, çok kullanışlı. Bir de tel alacaktım. Bulaşık teli arkadaşlar.
Bu bence bir tane daha al.
Sabundan mı?
Hmm.
Aa evet.
Bunda içinde iki tane de alıyoruz, o da al. Büyük.
İki taneli olanlar nerede?
ये भी single pack, हाँ single pack ही है।
Double wale kidhar? Single ya.
Hmm.
Tamam.
उसमें भी सिर्फ एक रुपया वो discount देते हैं।
Onlar bitmiş arkadaşlar.
Hmm.
Başka buradan ne alacaktık? Başka sabun alacağız.
Ben o aldım. Ben.
Sabun alalım. Hangi sabunu alalım bu defa Rana? Biraz değişik olsun. Bir tane Dettol alalım. Bak değişik değişik alacağım.
Hmm.
Bir tane şundan alalım. Böyle pembe renginden. Hmm, bir tane şundan alalım. Aloe veralı. Onun dışında bir tane tabii ki de kullandıklarımızdan alalım. Biz beşer tane alıyoruz her defasında.
Hı hı.
Tamam.
Çocuklarda da alacağız.
Aa, çocuklarınki, çocuklarınki nerede? Burada ben göremedim çocukları.
Baby sabun.
कौन सा?
Baby.
वो तो ऊपर से मिल।
Ha.
Rana bizim şampuan nerede bizim kullandığımız? O yok değil mi burada? Her şeyi buluyoruz ama onu bulamıyoruz ya. Tamam, çay alalım. Çay tarafına gidelim. Hadi arkadaşlar geri gidiyoruz. Ya çocuklar olmadan insan ne kadar kolay alışveriş yapıyor. Çay bu taraftaydı değil mi?
Orada.
Aa, düştü mü?
Makarna arkadaşlar. Makarna alacağım. Bir tane şöyle. Bir tane de spagetti, böyle uzun makarna alıyorum. Onun dışında tabii ki de çay. Şunlar bayağı bir kullanışlıydı. Bu büyük olanı mı? Şundan alacağım arkadaşlar. Şöyle. Başka başka bir tane tuz alacağız.
Tuz var.
Tuz var mı evde?
O altında ben gördüm. O yukarıda gördüm.
Aa evet, unuttum ben. Tuz var. Tuzumuz var. Başka ben şey alacaktım ya. Tavuk etli mayonez oluyor ya. Ondan alacaktım. O nerede? Bu mayonez ki nerede?
Chicken wala.
Hayır.
ये फ्रंट पे आ जाओ इधर।
Hmm.
Hı, tamam buradayım.
Hmm.
Tamam. Hangi şeyini alalım?
ये है वो उसको दूसरी क्रीमर मायो वगैरह आ जाती है।
Tamam, bir tane böyle alıyoruz arkadaşlar. Şimdi diş fırçası.
Var.
Diş fırçası. Değiştirmeyeceğiz mi bu defa?
Hı. Her defa değiştiriyoruz.
Tamam, her defa değiştirmeyelim. O da var. Şimdi ne kaldı geriye? Ben unuttum. Neyi unuttum ben? Neyi unuttum ben?
Buradan gelmedim biz.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben liste yapmıştım. Liste uçtu gitti yolda.
Hmm.
Peçete biz zaten aldık diğer dükkandan.
Dışarıda motorda.
Peçete dışarıda arkadaşlar.
Hmm.
Hmm. Ben buradan genellikle hiç almadım bir şey daha önce.
Burada.
Tamam.
Karabiber.
Karabiber alacaktım. Karabiber. Ben diğer böyle şeyleri arkadaşlar, bunun havası inmiş. Bunu değiştir bence. Ben diğer böyle baharatları baharatları ben genelde şeyden alıyorum.
Sen havada ne yapacaksın? Tamam.
E, diğer dükkandan alıyorum. Dur bir dakika Rana, daha ne kaldı ben unuttum şimdi. Tamam, şeker, ondan sonra çay, yağ, nohut, mercimek, makarna, bulaşık sabunu.
O बच्चों का साबुन ला देना।
Çocukların.
हम्म कितने लेने?
Hangi Johnson?
कितने?
Doğu ne?
दो ले लेना।
Rana ne unuttuk söylesene.
Ben bilmiyorum.
Rana sen neden bir şey bilmiyorsun?
Sen neden attın?
Atmadım. Benim arkadaşlar ben kocaman bir liste yapmıştım.
Hmm.
Oraya her şeyi yazmıştım ama o uçtu gitti yolda maalesef.
Bana diyorlar ki bir dakika. Bana diyorlar ki Neslihan abur cubur çok alıyorsun. Arkadaşlar hepimiz market alışverişine geldiğimizde hepsini bir anda ödeyeceğimiz için insanlar ne istiyorlarsa alıyorlar. Siz de alıyorsunuzdur mutlaka. Sizin de çocuklarınız vardır. Ben de abur cuburu seven bir insan olduğum için bütün ihtiyaçlarımı aldıktan sonra tabii ki de abur cubur alıyorum. Yani bunda abartılacak ve saçma denilecek bence bir şey yok. Herkes abur cubur.
Yok böyle bir şey var ya. Sen neden bunlarda düşünüyorum? Ben bir şey diyeceğim.
Hayır.
Eskide biz almıyoruz. O zaman diyorum çocuklar için hiçbir şey almadım. Çok böyle yorumlar geldim. Sen bilmiyorum.
Hayır, o, onlar başka şeyler diyorlar.
Yok.
Başka ne alalım? Çocuklar her şeyi yiyorlar Hambo.
Böyle dedik. Yani çocuklar için sadece bir iki tane bisküvit falan aldık.
Çocuklar için evet buradan bir şey alacaktım ben.
Hadi hiç Fatma bunu sevmiyorum.
Çilekli seviyorum Ali Fatma. Çileklisi nerede? Çilekli yok ki burada. Tamam, çikolatalı aldım ona da.
Çikolata alma, içmiyorum.
O zaman mango da sevecek bence.
Hı. Çilekli var orada, anar bence.
Nerede?
Yok anar.
Yok, hayır Ali. Tamam. Yine düştü.
Bu böyle olacak. Ha, siz ne yapıyorsunuz?
Ha, ben bir şey daha alacaktım, onu unuttum, gel.
Hı.
Biz kahve de alacaktık değil mi?
Ha. Sen onu aldım ya böyle bir şey.
Ne?
Sen onu yapmadım. Böyle bir şey aldım.
Hayır canım, ben böyle bir şey almadım ki.
Çikolata bir o şey yap. Şey aldım sen.
Sen bunu nereden aldın? Oraya bir bırak da ben sana göstereyim.
Burada koy. Burada kahve var.
Ben bundan aldım Rana. Şundan.
Evet. Ben diyorum bunun bu bir bir şey için daha atıyorum.
Bu sütün içinde.
Ha.
O ondan değil, diğerkinden al. Ben diğerkini daha çok seviyorum.
Aynı bu oluyor.
Aynı.
Ha.
Sen bilirsin, istediğini al o zaman. Biraz toplu al ki. Her gün içtiğimiz için.
Beş
Tamam al. Bu niye chicken cube?
bu var.
Chicken cube khatam ho gayi.
O.
ये पुलाव वाला पड़ा हुआ सिर्फ, क्या नाम इसका?
Hmm.
ये pilav wala hai.
हाँ जी, Biryani में डाले, पुलाव में डालने same है।
Ben pilavda kullan. Ben pilava atmıyorum arkadaşlar.
Başka. Oradan dönelim ya. Orada bir şey bakalım.
Oraya kadınlar gitti bu arada. Arkadaşlar buranın kadınları kamerayı görünce bir korkuyor.
Ama bilmiyorum neden. Burada her size ne oldu?
Bence bu yanlış oldu. Buraya koymamak lazım.
Hmm. Tamam geç.
Bak yine düştü bak. Ay Allah ya. Tamam. Birkaç kurabiye ve bisküvit alacağım.
Hmm.
Çikolatalı bisküvit. Çayın yanında güzel gidiyor. Bunu ipek alacağım Muhammed Ali.
Tabii ki de fıstıklı olmazsa olmazımız. Geçen defa ben bunları denemiştim. Bunlar kahveli, çok güzel. Ama bu defa almayacağım. Biraz pahalı. Donut alayım mı çocuklar?
Başka?
Burada da bir sürü şeyler var. Tamam, bir tane de şundan alayım. Yeter bence.
Hmm.
Evet arkadaşlar, alışverişimiz tamamlandı diye düşünüyorum. Çünkü diğer şeyleri zaten dışarıdan aldık biz. Dilimli ekmeği aldık. Peçeteyi aldık. Ondan sonra ıslak mendil ve primayı aldık. Süt alacaktım ben.
Hangisi?
O şey kutu sütlerde. Bir tane alsan oradan olsun.
Tamam.
Tamam, bundan al. Bununla o tatlıyı yapacağım arkadaşlar. Bununla daha iyi. Tamam. Bakın börek arkadaşlar. Dondurulmuş börek. Ama fiyatları bayağı bir yüksek oluyor açıkçası. Bizim Türkiye'deki gibi normal değil arkadaşlar. on iki tane varmış bunun içinde.
Ben ne yapayım?
Biraz büyüğü yok mu bunun?
Bu başka var bak.
E tamam, burada var büyüğü. Leggers'ın.
Bu bir kilo oluyor.
Bunun içinde kırk beş kırk yedi tane var.
Hmm, bu kaç para?
Bu bence bin rupi falan vardır ana.
Bin de değil bu.
Fiyatı yazmıyor. Hesaplattırmak lazım.
ये बारह सौ दस।
Ha, kaç para? yüz yirmi iki lira. Evet arkadaşlar, şu anda dışarıya çıktık biz. Dediğim gibi alışverişimiz toplamda Türk lirası olarak bin yüz lira falan tuttu. bin seksen demiştim, bin yüz tuttu arkadaşlar. Evet, burada dilimli ekmeğimiz var. Şöyle. İçerisindeki poşet hep sandviç yemiştim <laughs> onun. Dışarıya atmak istemedim. Orada çöp kutusu yoktu. Ben de poşetin içerisine koymuştum. Orada da bakın Muhammed Emre'nin priması ve peçete ve ıslak mendil primaların içinde.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bizler evimize geldik arkadaşlar. İhtiyaçlarımızı, eksiklerimizi, lazım olanları aldık. Şükürler olsun, hamdolsun. Evet arkadaşlar, zaten markette de bahsetmiştim. Ama eve gelince yine tekrardan sakince bir söyleyeyim dedim. Alışverişimiz toplamda arkadaşlar yüz, yüz değil ya, bin yüz lira falan tuttu. Evet, bin yüz lira falan tuttu alışverişimiz. Ayrıca çekilişimizi de e, kutunun içerisine attık. Bakalım inşallah bizden daha çok ihtiyacı olan birine çıkar diyorum. Ve sözü bitiriyorum arkadaşlar. Sizlere şimdi tekrardan aldıklarımızı göstereceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bir sürü poşet var arkadaşlar. Yağımızdan tutun çayımıza, şekerimize, sütümüze, ondan sonracığıma işte e, mercimeğimize, nohutumuza falan. Burada böyle gıdalar var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi süt var. Bunları şu anda ben yerleştireceğim. Makarnamız, ondan sonra işte burada bulaşık e, şeyi, bulaşık sabunu, ondan sonra şöyle üçlü sünger, ondan sonra diş macunu almadık, sabun ve bulaşık teli, ondan sonra işte e, deterjan falan var arkadaşlar. Burada da burada şekerimiz var. Burada nohut, siyah nohut yine göz, görüyorsunuz. Mercimek, şeker, karabiber. Burada da arkadaşlar şöyle şöyle şey aldık işte çocuklara. Hani e, böyle noodle yerler diye bazen hani yaparız, güzel olur. Şurada da şöyle popcorn aldım arkadaşlar. Şöyle patlatmış popcorn, evet popcorn aldım. Bunları düşünüyorum ki bazen böyle çocuklara, bazen değil zaten bu çok az. Bir kere böyle evde yapar bakarım, eğer iyi olursa bir daha alırım gittiğimde arkadaşlar. Burada da işte yine tekrardan böyle. Bunu merak ettim arkadaşlar. Böyle yeni bir e, tadı varmış bunun. Güzel bir tadı varmış. Bundan aldım bir tane denemek için. Evet arkadaşlar, burada da işte bisküvit, kek, çikolata, kahve falan var arkadaşlar. Biz kahve içmeyi seven biriyiz. O yüzden bu defa toplu kahve aldım arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şarj aletine ne oldu bu arada? Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. İnşallah yepyeni vloglarda tekrardan görüşürüz. Videomuzu mutlaka beğenin.